Merhaba değerli arkadaşlarım. Son günlerde okullarda çalışan özel güvenlik görevlisi arkadaşlarımız typ ile ilgili bilgi soruyorlar. Ne oldu, ne bitti diye. Öncelikle hem TYP'nin ne olduğunu bilmeyen yeni özel güvenlik görevlisi arkadaşlarıma bir açıklama yapalım. Ondan sonra da typ ne durumda, onunla ilgili bilgileri paylaşalım arkadaşlar. Typ dediğimiz toplum yararına program arkadaşlar. Devletin uyguladığı toplum yararına program. Nedir bu typ arkadaşlar? İşsizliğin yoğun olduğu dönemlerde veya yerlerde doğrudan veya yüklenici eliyle toplum yararına bir iş ya da hizmetin gerçekleştirilmesi yoluyla özellikle istihdamında zorluk çekilen işsizlerin çalışma alışkanlık ve disiplininden uzaklaşmalarını engelleyerek iş gücü piyasasına uyumlarını gerçekleştirmek ve bunlara geçici gelir desteği sağlamak amacıyla İşkur tarafından uygulanan programdır değerli arkadaşlar. Toplum yararına program kapsamında bakanlık bünyesine yani Milli Eğitim Bakanlığı bünyesine bağlı kurumlara çeşitli pozisyonlarda alımların yapıldığı biliniyor arkadaşlar. Geçtiğimiz senelerde de binlerce kişi bu sayede iş bulmuştu. Peki İşkur typ okullara hizmetli alımı başvuruları başladı mı? Hizmetli ve özel güvenlik alımları başladı mı? Başvurular nasıl ve nereden yapılır? Onlarla ilgili de bilgi verelim. İşte İşkur, typ personel alımlarına ilişkin şartlar, başvuru tarihleri ve tüm detayları açıklayalım şimdi. Okulların açılmasına kısa süre kala okullarda temizlik görevlisi ve güvenlik görevlisi alımlarının yapılması bekleniyordu zaten arkadaşlar. İşkur üzerinden alımların gerçekleşen İşkur typ personel alımı başvuruları şu anda yoğun ilgi görüyor. Her yıl olduğu gibi alımlar Türkiye genelinde 81 ilde Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı okullarda yapılıyor arkadaşlar. Peki İşkur typ okullara temizlik görevlisi ve güvenlik alımı başvuruları başladı mı? Ne zaman alınacak? Şartları nelerdir? İşkur typ 2022 personel alımı başvuru detayları şöyle arkadaşlar. Typ ile okullara temizlik ve güvenlik görevlisi alınacak. Bu kesin. 60 bin kişilik personel alımı kadrosu için typ programı kapsamında Milli Eğitim Bakanlığı okullarına alım gerçekleştirilecek arkadaşlar. Okulların açılacağı tarih olan 12 Eylül öncesinde temizlik ve güvenlik görevlisi alımlarının gerçekleştirilmesi bekleniyor. Dolayısıyla bu hafta, şu anda bu videoyu 05.09.2022 günü çekiyorum. Bu hafta bitmesi bekleniyor arkadaşlar. Başvurular ve yerleştirmelerin bitmesi bekleniyor. Başvuru tarihleri, şartları adayların gündemindeki yerini almıştı.
Bunu da açıklamış olduk. Cumhurbaşkanı Erdoğan da konuyla ilgili açıklama yaptı. Cumhurbaşkanı Erdoğan açıklamaları şu şekilde. Milli Eğitim Bakanlığımız tüm okullarımızın temizlik, kırtasiye, küçük onarım atölye gibi bütçeleri bu yıl doğrudan okullara gönderildi. Bütçeler okullara gönderilmiş arkadaşlar. Temizlik işlerinde çalışacak 60 bin kişi okulların açılmasıyla görevlerine başlayacaklar. Bu temizlik ve güvenlik olarak algılayın arkadaşlar. Temizlik ve güvenlik işlerinde çalışacak 60 bin kişi okulların açılmasıyla görevlerine başlayacaklar dedi Sayın Cumhurbaşkanımız Tayyip Erdoğan. İşkur TYP başvuruları ne zaman, başvuru şartları neler diye soruyorsunuz arkadaşlar. Soranlar var. MEB bünyesinde alınacak destek personeline ilişkin ilan yayınlanmadı ancak halihazırda İşkur sitesinde başvurular yapılabiliyor arkadaşlar. Eylül ayı ilk haftası, yani bu hafta başvuruyu ve yerleştirme sürecinin tamamlanması bekleniyor arkadaşlar. Bunu da bu şekilde söylemiş olalım. Peki şartlar ne arkadaşlar? İşkur personel alımı genel başvuru şartları şöyle. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, kuruma kayıtlı olmak, kurum dediğimiz İşkur'a arkadaşlar. İşkur'a kayıtlı olmak, 18 yaşını tamamlamış olmak, 31.5.2006 tarihli ve 5510 sayılı Sosyal Sigortaları ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu'nun 4. maddesinin 1. fıkrasının A ve C bentleri kapsamında SGK'ya bildirilmiyor olmak ve isteğe bağlı sigortalılık hariç aynı kanunun 4. maddesinin 1. fıkrasının B bendi kapsamında sigortalı olmamak veya belirtilen kapsamda sigortalı sayılmamak. Arkadaşlar sigortalı sayılmayacaksınız bunun için. A veya 4A, 4C çalışıyor olmamak, herhangi bir yerde çalışıyor olmamak <clears throat> veya özel bir şirkette çalışıyor olmamak, yani sigortanız yatmıyor olması lazım. İşsiz görünüyor olmanız lazım arkadaşlar buna başvuru yapabilmek için. Emekli ve malul aylığı almıyor olmak arkadaşlar. Yani hiçbir geliriniz olmaması gerekiyor buna başvuru yapabilmek için. Ayrıca öğrenci olmamanız lazım. Açık öğretim öğrencileri hariç açık öğretim öğrencileri başvurabilir ve çalışabilirler TYP kapsamında arkadaşlar. Durum TYP'de özet durum budur arkadaşlar. Başvuru için aşağıdaki web sitesine bakabilirsiniz arkadaşlar. Bu adresi hemen bu videonun açıklama kısmına da yapıştıracağım. Oradan tıklayıp şey yapabilirsiniz, gidebilirsiniz. Hatta videoyu ben şimdi şöyle yapayım. Şu çıkan adrese de tıklayabilirsiniz. Sağ üst köşede çıkan adrese tıklarsanız da başvuru sayfasına gidebilirsiniz arkadaşlar. Videonun sağ üst kısmında bakın İ harfi var. Oradaki i'ye basarsanız adres açılacak. Orayı tıklarsanız arkadaşlar başvuru sitesine gidebilirsiniz.
Değerli arkadaşlarım, sonraki videolardan haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bizimle videolara yorum yapmak suretiyle veya info@ogymerkezi.com e-posta adresine mail atarak iletişim kurabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.